Merhaba hanımlar, İğne ve Örgü YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hanımlar, bugün de sizin de görmüş olduğunuz gibi bakın buğday başağı örgü modeli. Çok güzel bir model. Çok hoş duruyor. Ben çok beğeniyorum bu modeli. Sizinle de paylaşalım. Beraber başlayalım inşallah. Çok hoş duruyor. Çok da kolay. Hemen başlayalım. Ben size üç model üzerinden anlatım yapacağım. üç model için bize e, kenar ilmekleri hariç e, beş, on, on beş ilmek lazım. E, iki de kenar ilmeği on yedi. iki de bu tarafa koyarız. on sekiz, on dokuz ilmek lazım. Hemen başlayalım vakit kaybetmeden. Zaten siz de gördüğünüz zaman hemen başlayacaksınız. Çok kolay. Çok da gösterişli. Bakın şöyle. Bu çok kalın bir ip. Şöyle BİM'den alınan iplerden. Normal kalınlıkta ipleri de güzel olur. İnce iplerden de güzel olur. Bebek süveterleri, bebek hırkaları, normal anne yelekleri, çeyizlik yelekler çok güzel olur. Hemen başlayalım vakit kaybetmeden. Modelimizin alt kısmına istediğiniz bir lastik modeli, beğendiğiniz herhangi bir lastik modeli uygulayabilirsiniz. Ben kendi, bakın şöyle modeli başlayacağım. Kendi lastik modeli gibi onu lastik olarak uyguladım. Çok da güzel durdu. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Çok güzel durdu. on dokuz ilmek buraya attım böyle. Şimdi hemen başlayalım. Kenar ilmeğimizi ördük. Bir tane ters, üç tane düz, iki tane ters, üç düz, iki ters, üç düz, iki ters ve kenar ilmeğimiz. Arka kısımda düzleri düz, tersle ters bir şekilde örelim. üç ters, iki düz, üç ters, iki düz. Arka kısmı da bu şekilde bitirelim. Ön kısımdan aynı şekilde üç düz, iki ters örelim bu şekilde ön kısmından.
Birkaç sıra bu şekilde yapalım. Modelimizi üst kısma başlayacağız. Arka kısımdan da düzleri düz, tersleri ters bir şekilde örelim. Alt kısma lastik koymanıza bile gerek yok. Bu şekilde bile yapabilirsiniz. Bakın ön kısma geldik. Bir tane kenar ilmeğimizi ördük. Bir tane ters ilmeğimiz vardı. Onu ördük. Şimdi modelimize başlayalım. Orta kısımdaki düz ilmekten bir, iki, üç, üç tane ilmek saydık. Bakın dördüncüye şu şekilde şöyle bir tane ilmek çıkardık. İlmeğimiz şişte. üç tane düz ilmeğimizi örelim. Aynı kısımdan tekrar şöyle ilmeğimizi çıkaralım. Biraz büyükçe tutalım bunları. İki tane ters ilmeğimizi örelim. İkinci model için de aynı. Üçüncü kısımdan zaten burada delikler oluşuyor. Bakın şöyle. bir, iki, üçüncü kısımdan şöyle ilmeğimizi çıkardık. Düz ilmeklerimizi ördük. Sol taraf için de aynı şekilde böyle ilmeğimizi çıkartalım. İki tane ters ilmek. Üçüncü model için de aynı. İlk sıramız bu şekilde. Bakın ilk sıramız bu şekilde. Arka kısımda kenar ilmeğimizi ördük. İki tane düz ilmeğimizi ördük. Arka kısımda ilk çıkardığımız ilmekleri şişimize örmeden aldık. üç tane ters ilmeğimizi ördük. İlk çıkardığımız ilmeği örmeden şişimize aldık. iki tane düz ilmek ördük. Boşluktan çıkarmış olduğumuz ilmekleri örmeden şişimize aldık. İkinci sıramızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Ön kısımdan e, ters ilmeğimizi ördük, kenar ilmeğimizi ördük. Bakın burada çıkardığımız ilmek Şu şekilde düzeltip yanındaki düz ilmekle, bakın burada üç tane düz ilmeğimiz vardı. İkisini beraber hem ördük hem kestik. Ortadaki düz ilmeği ördük. Sol taraftaki çıkartmış olduğumuz ilmeği de düz ilmekle ikisini bir hem ördük hem kestik. Bakın ilmekleri aynı üç ilmeğe düşürdük. İki tane ters ilmeğimiz var, ördük. Bakın çıkarmış olduğumuz ilmekleri şöyle düzeltip yanındaki düz ilmekle ikisini bir hem ördük hem kestik. Düz ilmeğimizi ördük. Sol taraftaki ilmeği de aynı şekilde hem ördük hem kestik. İki tane ters ilmek. Bu sıramızı da, üçüncü sıramızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Dediğim gibi çok kolay bir model zaten. Bakın arka kısımdan düzleri düz, tersleri ters bir şekilde örelim. Bakın ilk modelimiz bu şekilde bitmiş oldu. İkinci modelimize başlayalım hemen. Kenar ilmeğimizi ördük. Bir tane ters ilmeğimiz vardı, onu ördük. Aynı aşağı kısımda yaptığımız gibi sayacağız. bir, iki, üç. Dördüncüden şu şekilde ilmeğimizi tekrar çıkardık şişimizde. üç tane düz ilmeğimizi ördük. Aynı kısımdan sol taraf içinde ilmeğimizi çıkardık. iki tane ters ilmeğimizi. Zaten burada bakın boşluklar belli. Bu kısımlardan ilmeklerimizi çıkarıp şu şekilde şöyle bu çıkarmış olduğumuz ilmekleri biraz uzun tutarsak daha güzel olur. İkinci modelimizin ilk sırasında bu şekilde tamamlamış olduk. Arka kısımdan düzleri düz, tersleri ters bir şekilde ördük. Sadece çıkarmış olduğumuz ilmekleri örmeden şişimize alalım.
Ön kısma geldik. Kenar ilmeğimizi ördük. Bir tane ters ilmeğimiz var, ördük. Burada çıkarmış olduğumuz ilmekleri artık eksiltme zamanı. üç tane örmüş olduğumuz üç düzle çıkarmış olduğumuz ilmeği ikisini bir hem ördük hem kestik. Ortadaki düz ilmeği ördük. Sol taraftaki ilmeğimizi de zaten aynı ilmekle hem ördük hem kestik. İki tane ters ilmeğimiz. Bakın dediğim gibi çok kolay bir model gerçekten. Bakın bu şekilde. Ben birkaç sıra daha öreyim. Yeşilde nasıl duracak ona göre bakalım. Evet hanımlar, üç tane model başlamıştık sizinle şöyle. Çok küçük geldi gözüme. üç tane model daha koydum yanına. Şu şekilde buğday başağı modelimiz çok güzel bakın. Kalın iplikten de güzel durdu şöyle. Arka kısmı da şu şekilde. İnce ipliklerinizden de güzel olur. Bakın bu biraz daha ince bir ip. Bundan da güzel oldu. Çok kolay bir model. Siz de uygulayabilirsiniz, yapabilirsiniz. Çabucacık örebilirsiniz. Bugünkü modelim de bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Kanalıma abone olmayı, destek olmak için de beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşürüz. İnşallah. Allah'a emanet olun.